Kardeşim Karabaş Junior. Babamız öldüğü için uzun zamandır eskisi kadar yemek yiyemiyoruz. Avlanmayı biraz daha iyi öğrenmemiz lazım. Ama aslında yememiz gerektiği kadar yiyebiliyoruz. Bu güzel bir şey ama biraz daha yesek daha iyi olabilir. Haklısın abi, haklısın. Bence biraz daha yiyebilmemiz lazım. Böylelikle daha güçlü oluruz. Avlanmayı öğrenmemiz şart. O kadar emin olmayın lan. O kadar emin olmayın. Babanızı öldürdüm, şimdi de sizi öldüreceğim. Gelin bakayım. Gel lan gel. Babamızı sen öldürmüştün ha. Oğlum sen beni dövebileceğini mi sanıyorsun lan? Gel lan. Gel. Sen benim kardeşimi mi dövüyorsun lan? Aa! Aa! Gel lan. Gel. Dövebiliyorsan beni de döv. Gel. Sen ne kadar büyük bir Dobermansın böyle ya. Ah. Babamızın intikamı acı olacak. Acı. Gel. Hadi. Dövebilecek misin beni? Evlat. Bunlar beni durduramaz. Ah! Gelin. Gelin lan. Eh, bu kadar yeter. Ah. Ah. Karabaş Junior. Tıpkı baban gibi herkese karşı çıkıyorsun. Ama bilmiyorsun ki ben senin babandan daha güçlüyüm. Hayır lan hayır. Babam yaşlandığı için dövebildin sen onu. Ah.
Sizi de tıpkı babamızı öldürdüğüm gibi burada öldüreceğim. Gelin lan, gelin. Ne oldu lan? Karşılık versenize. Ne dedin lan sen? Babamızı öldürdüğün yerde mi? O biraz yalan olacak. Çünkü ben Karabaş Junior. Babam kadar güçlüyüm. Babam kadar. Ah! Karşılık veremezsin bana. Ben olsam o kadar emin olmazdım. Gel şöyle. Lan. Aa! Aa! Ha! İşim bitecek. Nasıl lan? Aa! İşte bu. Beni de güçsüz sanma. Babamın öğrettiği Prime ısırığı. Gel lan buraya. Babamın öğrettiği Prime ısırığı. Yaşıyor musun lan? Tam atamadım ısırığı aslında. Bu kadar kolay öleceğimi mi sandın? Canım acıdı sadece. Ah! Bu kadar yeter. Seni de şimdi babanın işini bitirdiğim gibi bitiriyorum. Sonra sıra abinde. Ne diyorsun lan sen? Prime ısırığı. <sighs> İşte bu kadar. Babamın öğrettiği Prime ısırığını az önce atamadım. Ama bu sefer atabildim. Abi iyi misin? Ah, iyiyim. Biraz ısırıldım. O ses ne, nasıl geldi lan senden? İlk kez öyle bir ses duydum. Bunu nereden öğrendin? Dedim ya abicim. Babamdan. Babam bana ilk öğretme aşamalarında o kadar iyi de- değildim ama iyi öğrendim zamanla. Sana da öğretmiş olması lazımdı ya.
Sanırım babamın bana öğretecek vakti kalmadı. Vakti yoktu galiba. Neyse. Sonunda bitti. Babamızı öldüren kişiyi de öldürdük. Yalnız biz büyüyünce de çok güçlü olduk he. Ben bir kez bile öldüremedim. Daha doğrusu düşüremedim. Çok güçlüydü. İlk kez o kadar uzun bir Doberman gördüydüm. Babam kadar uzun değildi ama babama yakındı. Babam Sivas Kangalı olduğu için babam daha uzun. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizce kardeşim nasıldı? Fırtına gibi esti. Yalnız o ısırığı ben de öğrenmek istiyorum. Acayip iyi değil miydi ısırık? Evet arkadaşlar, artık Karabaş Junior'ın hayatı geliyor. Karabaş bildiğiniz gibi önceki videoda öldü ve Karabaş'ın hayatının son bölümü de bitti. Şimdi artık Karabaş Junior'ın hayatı başladı. Karabaş Junior Karabaş'ın oğluydu. Önce, önceki videoda, hatta Karabaş'ın hayatında küçük biriydi. Ama artık büyümüşler. Gördüğünüz gibi. Videoya abone olmayı unutmayın. Abonelerimiz ücretsiz, like atmayı unut da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bu bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atın. Görüşürüz arkadaşlar.